Çok kötü ya.
Fatih kenara gel.
Yani biz de bir ilk kar yağdı, biz de bir bakalım dedik. Lastikleri denemek için çıktık açıkçası biz. Bakalım lastiklerimiz iş yapacak mı sezon diye. Ee, hem evdekilere de değişiklik olur, sıkıldılar diye bir yukarı çıkalım, bir dağ havası alalım. Hem karı seyredelim hem karda bir şeyler yapalım, gezelim, tozalım istedik. O yüzden böyle bir karar alıp çıkmaya karar verdik.
Eğleniyorsunuz şu an.
Eğleniyoruz, gayet güzel. Hani havanın atmosferi olsun, ee, gerek kar yağışı olsun, güzel manzaralar var.
Kent merkezinde yağmur, yükseklerde ise kar var.
Manzaranın keyfini çıkartıyoruz. Evet, gelirken aşağıda yağmur vardı. üç kilometre öncesine kadar yağmur yağıyordu. Şu an yerini kara bırakmış durumda. Ee, yalnız bilinçsiz sürücüler çok. Adam koskoca kamyonetle yukarı çıkmaya çalışıyor. Orada kalmış milleti de mağdur ediyor. Yani bunları yapmayın arkadaşlar. Bu şekilde olmasın. Şurada eğlenmeye geliyoruz. Kimsenin canı yanmasın.
Çektim.
Çektim.
Çekmiş. Çocuklar sıcak suyumuz da var, çayımız da var.
Sağ ol abla.
Ya Allah Allah.
Nefret eder. Nefret ettiği şeydir.
Bak şu sabahtan beri deniyor.
Ters
Şöyle güzel çekseydin erkek.